Kayışı kopardık.
Neden acaba?
Yani masraf açmadan rahat olamıyorsun değil mi hiç?
Kayış yok.
Kayış yok. Niye? Çamur çok geldi. Kayış aldı gitti. Alt açılmış ha.
He?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım. Evet kıymetli takipçilerimiz, Kastamonu'ya, bu arada Kastamonu'nun adını Kastamonu'ya diye adlandıran bir abimiz var. Onu da soracağım, soramadım. İbrahim abim Kastamonu'ya diye buraya. Kastamonu'nun düzenlediği offroad etkinliğine geldik. Akşamdan kampımızı yaptık. Bugün de arkadaşlarımız çıkıyor, yoldalar, geliyor. Bir kısmı Muhsin ve Abdullah arkadaşımız geldi. Güzel bir etkinlik, güzel bir kamp alanı. Yarın Allah izin verirse yarış alanımıza bakacağız ama bugün ben yine kolaçan ederim. İlerleyen güzel videolarımızda sizlere eşlik edeceğiz. Görüşürüz.
Oldu, tebrik ediyoruz.
El sallayın bakayım.
Müzik istemiyorlar. Yine motor sesiyle bize kulak ziyafetini çekeceklermiş. 3, 2, 1, başla! Kıymetli hemşehrim. Bir sonraki yarışta hemen start noktasını alalım. Ayandor Kulübü'nden Ali Başar, Tuna Çelen. Start noktasına lütfen.
Balyoz nerede balyoz?
Ali Başar, Tuna Çelen, Ayandor start noktasına lütfen. Ve hemen onun arkasından Kandıra Offroad'dan Koray Tezer.
Az daha şaşırtı ileride.
Start noktasına alalım. Hız kesmeden devam etmek istiyorum.
Araba götüreyim mi başladı abi?
Kerim! Kerim! Ha burayı çek. Az daha ileri git. Basarlarsa.
He?
Çandır Offroad Kulübü. Kolay Keser Servis'te.
Dedim. Basma demedim ki.
Elinizi cebinize atın.
Ses.
Kamerada beni de takip edebilirsiniz. Ha, ben size yüzümü gösteririm. Değil mi? Helal sana.
Tebrik ediyoruz Serbest Offroad Kulübü'nü. Çok güzel.
Biraz yavaştı saat. 3.10 mu? Harika bir süre. Çok güzel.
Dostlar, bunu Akşener.
3.10'muş bu arada süremizi öğrendik. Gökhan'ın normal kullanımlarına göre daha yavaş bir kullanım gördük.
Serbest Offroad. Sizi dışarı alalım.
Bakacağız. Bakacağız.
Birazdan tekrar.
Kayış yok ya bu arabada.
Kayış yok.
Kayış çıkmış bırak. Hararet yaptırma. Kayış atmış araba.
Kayış yok. Biz kayışsız mı geziyoruz oğlum burayı?
Abi biraz soğusun da. Biraz da pötüredi sanki Gökhan abi.
Biraz pötüredi ve kayışımız kopmuş. Kayışı kopardık.
Neden acaba? Yani masraf açmadan rahat olamıyorsun değil mi hiç?
Kayış yok.
Kayış yok. Niye? Çamur çok geldi. Kayış aldı gitti. Alt açılmış ha.
He?
Nereden sonra gitti direksiyon?
Şeyden o ikinci turdan
İkinci turda.
İkinci ormandan
Kayış yok. Ormandan oradan çıkar gitti.
Evet.
çıkarken gitti. Fark ettim. Zor çevirdi.
Aynen.
Kerim. Evet gençler. İyi izleyin. Çekimlerinizi iyi yapın.
Evet, bu araç ilk defa böyle kullanılıyor. Böyle narin, böyle hanımefendi bir şekilde kullanılan ilk defa şahit oluyor. Abdullah abimiz olsaydı şu anda muhtemelen tekerleklerin bir tanesi yoktu. Eğer Serbest Offroad Kulübü için Uğur Yaprak, Bora Kardeş için 3, 2, 1, başla. İşte o! Bahsettiğimiz şey tam olarak buydu. Çılgın Yaprak. Evet, seyirciler, bir adım geri. Arkadaşlar, lütfen emniyet şeridinin diğer tarafına. Çılgın Yaprak performansına devam ediyor. Bir alkış alalım mı? Çok güzel ve böyle bir video, çok güzel de bir yarış çıkartıyor. Arka bekleniyor.
Kerim!
Ümit Örkan, Ahmet Kadir, Atakan Üçben.
Yanlış.
Gökhan abi yanlış girdi.
Uğur Yaprak bize çok güzel bir şov yaptı. Yalnız parkuru kaçırdı.
Abi efsaneydi. Hiç önemli değil. Efsaneydi.
Ama herkesin önünde tahtı.
Hatırladın değil mi bana? Dedin ilk turdan sonra ormana inmeyeceğiz dedin ama ikinci turda da ormana bağlanıyordu. Ama bana dediğin aynısını yaptı bak.
Harikaydı.
İkinci turda ormana girilmeyecek dedi.
Helal olsun Uğur Yaprak. Harikaydı. Helal olsun.
Niye ormana girmiyorsun? En azından güzel.
Co-pilotumu değiştireceğim.
Gene dedim. Gene dedim.
Gönlümüzde tahtı kurdun. Kastamonu'ya tahtı kurdun abi yeter. Gel.
Sezen.
Evet, resmi alalım.
İki tekerle. Buğra çok gülmesen sen de başan gelebilir böyle şeyler. Torpil.
Arkadaşlar benim diyorlar, burada böyle bir şeyler söylüyorlar ama bu araçta
Buğra burada hep kaybolur.
Götür hadi. İşte bekle. Camı indir, camı indir.
bir şey yok, bir şey yok. O nasıl kaçtı?
Abi iyi misin? Adam yaşam ölüm savaşı veriyor.
İyi.
Hacı Mahmutoğlu'nun desteğiyle aracımızı finişe alıyoruz.
Kendine geldi mi? Ha, iyi tamam. Tamam.
Evet, bir moral alkışı alalım.
Ben özledim mi?
Bir tur at da gel.
Niye?
Devam.
Peki.
Hiç hız kesmeden kaldığımız şekilde devam ediyoruz.
Tamam.
Evo 4x4 çamur attı. Sarı bir alkış. Bravo. Tebrik ediyoruz.
Çok güzel gitti ama.
Evet, pistteki yabancı çamur adama dönmüş. Elinde binlerce liralık fotoğraf makinesi de maalesef çamur.
Şimdi geldik, yarıştık. Ödülümüzü üçüncülük olarak aldık. Ben bir kapıyı kaçırarak bir tur fazla atarak saniye derecesi aldık. Fakat aslında bu ödül Gökhan'ımızın hakkı.
Kulübümüzün.
Evet. Kulübümüzün okey de ayrımımız yok ama bu ödülü ben sana hediye edeceğim.
Evet.
Çünkü derecen benden iyi.
Sıkıntı yok.
3.11 ile değil mi? 3.11.57 olması lazım. 3.11 ile ben kapıyı bir turu fazla attığım için benimkisi fazla oldu ama sana yönlendirme cezası denilen bir ceza verildi.
Olsun başkanım olsun, sıkıntı yok. Gönlümüz beraber.
İşte bas gaza falan demişiz. Onun karşılığında 30 saniye aldığımız ceza ile maalesef Gökhan derece alamadı. Ben derece almış oldum ama bu yüzden ben bunu sana hediye ediyorum.
Olsun, sıkıntı yok.
Bu senin hakkın.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet.
Abdullah kardeşimize hediye ediyorum.
<laughs> Evet.